Kızgın aim gameplay.
Ama Ranger'ı...
Pot bandaj falan hiçbir şey almadım. Sadece Squire Gear var. <laughs>
Are you blind? I'm legally blind.
Ne diyorsun oğlum? <laughs> Geçen Xerxes ile oynadım. İkinci oyunda öldüm A Q.
Tamam.
Xerxes artifact item oğlum. Xerxes Eye var yani.
Ne? Ha, Zerg's Eye. Hı hı.
Onunla oynadım geçen.
Ah be abi.
Oğlum kafama bir tane Life After Death vurdu.
O da çok güzel lan. Fiçiu, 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 fiçiu vuruyor ya, çok güzel lan o.
Debuff Duration bonus oynuyordum. İşte debuff taramalı tüfek gibi vuruyordu şey.
Ha, öyle oynuyorlar zaten.
Ama kaybettik. Zevkini alamadan neyse. Yine o... Aha. Oğlum korktum arkamdan bir tane daha ses duyunca. Burayı fixlemişlerdi.
Şimdi istediğini yapabilir.
Çık bakayım şimdi. Aa, burayı fixlemişlerdi oğlum.
Yo, neyi fixlemiş?
Ee, longbow buldum yeşil. Easy. Şu okları alayım. Oğlum ne yapıyor bu wizard? Boşluğa spell atıyor. Ha, geliyorlar. Oğlum ölecek bizimki. Vurdum.
Burada bir ses mi duydum lan?
Oğlum rock var, rock. Bir canla kaçtı.
Oğlum geliyor. Hoş.
Öldü.
Vurdum ağzına.
Ne oldu? Ne yapıyor oğlum bu çocuk? Aa, spear'ı var. Sonraki oyun için alayım.
Potlarını çöydürdüm hemen. Middeler.
Vurdum herhalde. Aa, kanka rock sağda, rock sağda, arkanda arkanda arkanda.
Shit.
Oğlum desene adamlar geliyor diye. Headshot. Ro arka arkada adamlar var arkada.
Ananı. Abi yüzüme çıktı rock. Ama ağzının ortasına şey patlattım. Alev topu var ya. Windows'ta sadece biri seni kovalarken, tamam mı canım bağlı? Çok güzel oluyor o zaman. Aha. Yat oğlum bak ya. Benim cesedim aşağı düştü bu arada. Önce şurayı hallet de. Al işte.
Oğlum daha diğer ekip var.
O Cleric'in kitabını mitabını al da canlandır. Aman geliyorlar.
Vurdum bir.
Geri gel. Kudurdu o.
Bir canı var o çocuğun.
Allah kudurdu o. Aha aduket yapıyor. Yapamadı. Oğlum o Sork benden de tecrübesiz herhalde.
Rogue var. Oğlum bu aptal o çok ölmedi mi hala ya?
Hadi baksana. Oğlum.
Bu arada ben bu Bard ekibini keserdim. Onu bir söyleyeyim kanka.
Ağzına bile sıçardın hem de.
Yani her ne kadar Ranger main olmasam da keserdim onları.
Lan connection terribly wrong. Sorcerer'ı niye seviyorum biliyor musun? Adam geri ittirebiliyorsun. Tabi bazı barbarianlar hariç ama. Adamı ittiriyorum. Adam mal oluyor. Mesela şey fighter basmış Q'sunu diye koşuyor ya üstüme. Bir koyuyorum geriye gidiyor mal gibi sağ sol yapıp kaçmaya başlıyor sonra. Warlock'ta öyle bir şey yapamıyorsun. Adam koşuyor üstüne.
O zaman kardeş.
Sanki anasına sövdü sanki.
Bu videonun başlığı değişti. Adamlar var. <clears throat>
Adam vuruyor ha. Arkam. Rogue var, Rogue. Geri çık. Uh, we need some help here. Barbarian, there's a team. Dude, what are you doing here? Ömer geri gelebiliyor musun?
Hayır.
Bana gel, bana gel. Hydra koyacağım, gel. Gel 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 gel. Gel gel gel.
Oğlum.
Bana gel. Oğlum çok fena şey yapmışsın.
Oğlum ne yapayım daha? beş bin defa dodge'ladım adamı.
Lan ben geri çıkmadım ki. Rogue ağzıma vurdu.
Tamam Rogue seni bırakalı yıllar oldu.
Uzaklaştım adamdan. Şu ne yapıyor ki?
Ne yapıyor lan o salak? Öleceksin.
Sonunda. Amına koyayım, bu da farklı biri.
Senin adam Rogue'la fightlıyor şu anda. Bu ne oğlum, senin adam maviyi açıyor.
Dude, are you fucking serious? Amına kodum.
<laughs> Salak.
Yat lan aşağı.
Geldi yanında yanında yanında. O klerik.
Ayak.
Amına
Can bu arada.
diyor. Geçelim öyle oyna. Aynen kardeşim. Ben kurdum. Ah!
Şu an diğer tarafta önlerini kesiyorum.
Sıkışıyorlar. Birini sıkıştırdım.
Kovalıyorum.
Birini öldürdük. Ne alemdesin?
Öldü biri.
Geldi.
Başka bir ekip var. Headshot. Oy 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 oy. Flame Strike yedi, öldü biri.
Ha, biri arkada bizim şey adama dalıyor. Rock. Kesti bizim adamı ya. Senin arkandan geliyor Rock. Yanında yanında. Orada.
Öldü bir daha.
N P C temizliyorum. Geliyorum. Kapıyı açıyorum. Oyundan attı beni. Ömer.
Efendim.
Oyundan attı beni.
Tamam. Buradaki Healing Shrine dolmak üzeredir kanka.
Okey. Şöyle bir iki tane bandaj basayım da yine de.
Dolmuş. Dolmuş dolmuş. Tamam.
Olmuş mu?
Bizim Bard nerede öldü? Bizim Bard, bizim Bard nerede kaldırayım ya? Aran.
Onu köprünün karşısına kaldıracağız. Bekle şu.
Ha dur dur gideyim.
Köprünün karşısına kaldıracağız.
Tam gidiyorum. Adamlar var.
Evet.
Kanka canım bir. Can dolduruyorum. Oha.
Biri öldü.
Can doldurmam lazım.
Boş. Ne ara geldi?
Gel şuradan geç. Beyinledim bir kere. Curse'ledim.
Wizard'a vuramadım.
Dolaşıyor diğer tarafa. Sana yardıma geliyorum.
Arkamda wizard var.
Beyinledim.
<clears throat> Geldim.
Bir daha öldü.
Ee, Fighter'ın alemde.
Bu da öldü.
Easy. Ben gidiyorum kaldırmaya.
Lan başkaları var burada. Sol şey.
Çarptı. Diğer da.
Çarptı.
Diğer okçuyu keseceğim. O.
Geliyorum. Sağ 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 sağ.
It's okay.
Lan.
Tamam oğlum, tamam, ölmeyeceğim. Ölmek üzere bu arada. Oy! Koş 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 koş.
Oha.
Koş. Oğlum artifact aldık.
Oğlum ne ballı adamız lan.
Artifact aldık Eren.
Şaka gibi.
Ne aldın?
Eren gel kırmızıya gidelim kanka, gel ölürüz.
Map'te göz.
Oğlum physical damage bonus var. Aa, yani. Kanka sadece bir tane rolü var ya bu arada, bok gibi. Bari iki üç rol gelseymiş. Adamlar burada. Mavi açıyor.
Buradalar. Aç aç aç. Mavi aç.
Açtım. Diğerini de açtım, gel. Gel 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 gel. Kanka ben artifaktı sevilerim bu arada, hiç acımam.
Bana vuruyor. Mal. İki kişi. Biri cleric. Biri cleric. Biri o. Aç kapıyı. Ananı. Ananı. Miga West'a bastım, yürüyemedim ki. Allah belasını versin ya Miga West'ı. Bu çocuğu ıskalamıyor ki.
Aa, çatladın onu. Ha siktir. Çok iyisin. Of, çok iyisin. Görünmez şu an. Hadi. Var. Vurdum hepsini. Gel buraya. Oh shit. Oh oğlum. Kapıyı kapattım, geçti lan. Canı çok az kalmış olması lazım o fighter'ın. Oh, orada kapısı kapalı. Kapıyı açması lazım. Aha. Kaç kaç kaç, sıfırla. Atmadığım için ben. Ha, kapı kapattı. Hemen kaldırdım piçliğini. Yat lan aşağı anası sikik. Famine aldık. Bak ben de mutluyum. Famine'i aldık. Çöydürdük. Cukkaladık. Artık ne dersen. Easy famine.